Evet, yüz pi sayısı bir çift tam sayıdır. Arkadaşlar pi sayısı üç virgül on dört on beş şeklinde sonsuza kadar devam eden bir sayıdır. Bunu yüzle çarptığımız zaman yine bir çift sayı veya tek sayı diyemeyiz bunun sonucuna. Ne çifttir ne de tektir. Pi artı sinüs pi. Sinüs pi dediğimiz buradaki pi'yi yüz seksen derece alacağız. Dışarıdaki pi'ye önüne trigonometrik fonksiyon gelmesi bunu da üç virgül on dört alacağız. Sinüs pi'nin ne olduğu önemli değil. Hatta sıfırdır diye deriz. üç virgül on dört ile sıfır topla üç virgül on dört. Hatta bu bir ondalıklı sayıdır. Çift tam sayıdır diyemeyiz. P bir asal sayısı beş üzeri P de bir tek sayıdır deniliyor. Bir kere P bir asal sayıysa örneğin üç verdik. beş üzeri üçün karekökü. beş üzeri üçün karekökü beş kök beş çıkar karekök bildiğimiz kadarıyla diyelim. Ee, bu da bir tek sayıdır veya tam sayıdır da diyemeyiz. Üçüncüsü her zaman doğru değildir. Peki bunu P, Q P'den büyük olsun. P ve Q birer asal sayı. Örneğin Q da P'den büyük olsun. O zaman Q P'den büyükse P de bir asal sayısı, buna iki, buna da üç dediğimiz zaman bu dışarıya yedi üzeri üç bölü iki diye çıkar. Bu bir köklü bir sayıdır. Her zaman doğru değildir. E, tam sayı değildir. N elemandır asal sayısı n üzeri n artı n eksi bir her zaman bir asal sayıdır. Gelin bir iki tane değer verelim. Özel bir durum var çünkü burada. N'e iki verirsek asal sayı örneği olarak ikinin karesi artı iki eksi bir. N'e gelin üç verelim arkadaşlar. üç üzeri üç artı üç eksi bir. N'e beş verelim. beş üzeri beş artı beş eksi bir. dört artı iki altı bir çıkarttığımız zaman beş. yirmi yedi üç daha otuz bir çıkartırsak yirmi dokuz. beş üzeri beş tek sayıdır. Tekle topla çift bir çıkar tek, bu da bir asal sayı çıktığını göreceksiniz. Doğal olarak yalnız beşincisi doğrudur. Bir tanesi doğrudur bunlardan. Yani cevap A şıkkıdır.